Çok kıymetli yönetici arkadaşlarım, değerli belediye başkanımız, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, meclis üyesi arkadaşlarım. Az önce genel müdürümüzün bahsettiği bir başka önemli hususa da mutlaka değinmem gerekiyor. Türkiye'nin ekonomik süreci ne yazık ki çok ciddi sorunlarla karşı karşıyadır. Bu tabii bir sonucu yaşıyoruz. Yani uzun yıllardır sürdürülen yanlış ekonomik politikaların geldiği noktada alınan bir kısım tedbirlerin milletimizi nedenli zor duruma bıraktığını ve bırakacağını şimdiden yaşıyoruz. Geçtiğimiz günlerde toplu taşımada bizi çok etkileyecek olan KDV ve ÖTV artışları, tabii aynı zamanda yaptığımız bu alımlardaki dövizin etkisi ve akaryakıt başta olmak üzere yaşanan diğer zamlar bizim vatandaşa hizmetimizi çok zorlaştırmaktadır. Az önce çok özel bir mesajı verdi genel müdürümüz. Bu ortaya konan KDV, ÖTV farkları 6 yılda bütün filomuzu sıfırlayacak düzeyde bir bedele ulaşmaktadır. Değerli dostlar, kıymetli hemşerilerim, toplu taşıma hele hele bizim gibi mega kentlerde önemli bir hizmettir ve vatandaşın hayatını en derinden etkileyecek bir sürecin parçasıdır. Bu bağlamda böylesi hizmetlerin, böylesi toplumsal hizmetlerin en üst seviyede vergilendirilmesi yanlış bir politikadır. Bu manada ÖTV ve KDV oranlarını ki daha önce biz 11 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak yaptığımız toplantılarda ÖTV ve KDV'nin alınmaması gerektiği noktasında önerilerimizi iletmiştik hükümete. Bunu buradan tekrar yineliyorum. Ortaya konulan bu vergi yükleri zaten vatandaşımızın belini bükmektedir. Eğer bu yükler kamu hizmetlerinde de en üst seviyeye taşındığı takdirde ekstra bir yük olarak bunun vatandaşların sırtına yük olması kaçınılmazdır. Ortaya konacak olan maliyetlerle ne yazık ki insanlarımızın toplu taşıma fiyatları da, rakamları da, bedelleri de değişecektir. Bu bağlamda alınan ve alınacak olan ekonomik tedbirler yürürlüğe koyulurken yapılacak işlemlerde kamu hizmetinin en üst seviyede işletildiği mekanizmalarda bizim gibi belediyeler başta olmak üzere kurumların hizmetlerinde bu tarz vergilendirmelerin acilen gözden geçirilmesi şarttır. Bakın, sadece ÖTV, KDV ve otobüs alımlarında değil, metro hizmetlerinde maruz kaldığımız vergiler, elektrik Tüketiminin metro başta olmak üzere en üst seviyede zamlanmasının bu hizmetlere getirmiş olduğu yük ve bunun gibi hususlarda belediyelerle hükümetin yetkililerinin bir araya gelip tartışarak bunu vatandaşımızın sırtına ekstra yük olarak binmesini engellemek şarttır. Bu manada kesinlikle bunu kamuoyuyla paylaşıyoruz ve bu noktada oluşturacağımız öneri şablonunu Türkiye'nin en büyük kamu kurumlarından birisi olarak, en büyük yerel yönetim kurumu olarak hükümetimizin ilgili yetkilileriyle bütün önerilerimizi önümüzdeki hafta bir şablon olarak bütün bakanlıklarla paylaşacağımızı da buradan kamuoyuna duyurmak ve paylaşmak isterim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım. Sağ olun, var olun.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.